Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın, Kerim'in okuması oldukça kolaydır. Fahri Kainat Efendimiz, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurarak bizleri Kur'an öğrenmeye ve öğretmeye teşvik etmiştir. Kur'an-ı Kerim otuz cüzdür. Bir cüz on yaprak, her cüzde yirmi sayfa. Sadece otuzuncu cüz on iki yaprak, yirmi dört sayfadır. Bugünkü Kur'an-ı Kerim uygulama sayfamız Ankebut Suresi sayfa üç yüz doksan altı. Bismillahirrahmanirrahim. En başta vav harfi var. Üstünü var. Biliyorsunuz. Üstün harfin üzerinde olur. Vel, le, zi, ne. Şedde iki defa oku diyor. Zel'in altında ye var. Bir elif uzatılıyor. Zine. A. Elif'in üzerinde mukadder elif var. Bir elif uzatılır. A, M, Nu. Nun'un önünde uzatan vav var. Bu da bir elif uzatılır. Ve, A, Mi, Lüs, Sa. Satın şeddesi var. İki defa okuyoruz. Önünde elif var. Lüs, Sa, Li, Ha, Ti. Acele yapmıyoruz. Teker teker, tane tane okuyoruz. Okudukça içimiz huzurla doluyor. Çünkü kelamullah'tır. Rabbimizin kelamıdır. Okudukça huzur evimize, yuvamıza, içimize huzur doluyor. L, Nü, Kef, Fi, Ren, Ne, An, Hüm, Seyyi, A, Ti, Him.
Ve Le Nec Zi Yen Ne Hüm Eh Se Nel Le Zi. Kaf'ın kef harfinin önünde elif var. Ka, nu, nun harfinin önünde vav var. Bir elif uzatılır. Ya, me, lun. Burada durak uzatması. Duruyoruz. Ve, ve, ves, vav sata bağlıyoruz. Sat harfinin şeddesi var. Tekrar satı y'ye bağlıyoruz. Ve, ves, sey, nel. Nunu da buradaki lema bağlıyoruz. Nel, in, sa, ne, bi, va, li, dey, hi, hüsna. Burada tıdura var. Nunu bir elif çekip duruyoruz. Ve, in, ca, he, de, ke, li, tüş, ri, ke, bi, ma, ley, se, le, ke, bi, hi, il, mün, fe, la, tu, ti, hü, ma, i, ley, ye, mer, ci, hu, küm, fe, ü, neb, bi, u, küm, bi, ma, kün, tüm, te'melun. Burada bağlayıp duruyoruz. Kur'an-ı Kerim'de bağlanarak durulan yerler tecvid kuralına göre meddi arız denir.
Rabbim Kur'an okuyan kardeşlerimize en kısa sürede Kur'an-ı Kerim okumayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.